Evvel zaman içinde, karpuz zaman içinde. Bay Sinirli ile Kedicik evinde hareketli bir gün yaşanıyordu. Çünkü o gün okullar açılacaktı, Kedicik okula başlayacaktı. Bay Sinirli kahvaltı yaparken keyifle gazetesini okuyordu. Mutluluktan içi içine sığmıyordu. Ama aynı şeyi Kedicik için söylemek zordu. Evet, ama aynı şeyi Kedicik için söylemek zordu. Yüzünden düşen bin parçaydı. Lokmaları zorla yutuyor, arada göz ucuyla Bay Sinirli'ye bakıyor, sonra yine başı önüne eğiyordu. Kedicik sonunda dayanamadı, içindekileri dökmeliydi. Meryemciğim, oradan diyorsun ben okula gitmek istiyorum Bay Sinirli.
İstemiyorum.
Ben okula gitmek istemiyorum Bay Sinirli, tamam mı? Unutma Meryem.
Kime bakıp söyleyeceğim?
Sen bu tarafa doğru bana bak söylüyorsun. Ha, aynen o şekilde. Ne diyorsun Meryem, ne diyorsun?
Ben okula gitmek istemiyorum. Bay Sinirli.
Tamam, bir. Bak şunu yaptım başlıyorsun, tamam mı? Bay Sinirli. Evet, daha önce de dur bakayım. Boş gözlerden kediciye baktı. Bekle.
Ben.
Kafana eğsene Allah'ın manyağı. Enes neydi?
Noel Baba.
Noel Baba.
Noel Baba ya.
İyiyim diyor. Bak bana oradan bakıyorsunuz, tamam mı? Şu konuş.
Hı.
Şu bırak sus.
Ha.
Anlaşıldı mı Enes?
Evet.
Şu konuş.
Evet.
Sus.
Evet.
Erva. Şu ne bu?
Ha, biliyorum biliyorum.
Şu konuş sus.
Ha, bak.
Konuş.
Bak bak.
Elim ağrıdı, havada tuttum.
Sus.
Konuş.
Heh.
Kan gidiyor lan.
Konuşmaktan elim yoruldu.
Tamam, az kaldı.
Kan gidiyor.
Az kaldı.
Ha, benim de yoruldu.
Tamam, az kaldı.
Keşke kuklamız olsaydı.
Tamam, az kaldı. Ses olun.
Benim kuklam var.
Meryem bak, bu sana geldi mi sen konuşacaksın demek, tamam mı? Unutma, tamam mı babacığım?
Ne konuşacağım?
Ben sana soru soracağım, ona cevap ver, tamam mı?
Baba ben de konuşacağım ben.
Ha?
Ben soru soracağım, konuşacaksın zaten.
Var mı?
Evet.